Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek. Deniz abi yanımda. Deniz abi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk İlker.
Sevgililer günün kutlu olsun.
Hepimizin.
Hepimizin. Şimdi yeni günü vallahi çok güzel.
Sen de koymuşsun gülleri buraya.
Dün hani böyle çiçekçiler, onların yaşadığı problemler, bunu konuşalım diye.
Evet. Aslında bugün tekrar söylemek lazım. Çiçekçiler açık. Gece, geceye kadar e, klişelere uymak istiyorsanız mutlaka gidin çiçekçiden e, çiçeğinizi.
Çiçekçiler açık. Evet abi. Ya da şöyle mesela hani Mansur Yavaş'ın da bir çağrısı var. E, yönetmenimizden ben bir rica edeyim. Klişe ama bir tarafıyla da bir destek.
Yok, bu, bunu demek de klişe, biliyor musun? Yani biraz önce benim söylediğim şeyi söylemek de klişe. Hani bu, bu, bu sevginin klişesi olmaz. Ne yaparsanız yapın ama bir, bir şekilde sevginizi ifade edin.
Bu da mı klişe? <laughs> Abi.
Yok, bence değil. Yani ben dün dünkü yazımda şeyi yazdım. Çok enteresan.
Buyur abi.
Ee, bin on sekiz yılında falan büyük ihtimalle yazılmış, öyle diyor arkeologlar. Ee, Elazığ'da bir e, bara, e, Hastek Kalesi baraj gölünün altında kalıyordu. Kalmıştı daha doğrusu. Şimdi sular çekilince üste çıkmaya başladı. Orada bir mezar var. Kral eşini e, oraya defnetmiş ve bir yazı yazmış. Demiş ki buradan gelip geçerken e, bir gül ya da başka bir çiçek koyan herkese e, işte bütün tanrılar onları kutsasın demiş. Ama mezara zarar veren olursa yer altındaki bütün şeytanlar onu cezalandırsın gibi bir beddua da etmiş. Yani o bin, bin yıl sonra o yazı tekrar ortaya çıktı mesela. Şimdi sular çekilince Keban'ın suları.
Ne güzel.
E, böyle bir şey aşk işte. Yani e, klişe de olabilir, olmayabilir de ama işte bin yıl sonra da konuştuğumuz, bin yıl sonra da karşımıza çıkan bir e, duygudur yani.
Aşık olmak ne güzel. Ee, hemen o zaman e, çiçekten, çiçekçilerden de gündem başlamışken, açılmışken aslında ben Cahit Özkan ve cümlelerine geçirecektim. E, gündemi oraya taşıyacaktım.
E, geçelim. Geçelim aslında.
Bu
Şimdi Cahit Özkan demeden önce bence sorunlu bir şey var. Yani bu T S K eski T S K değil. Yani tamam, FETÖ açısından bunu ka- kabul ederim ama ya T S K eski eski T S K. Yani eskiden de Mehmetçik terörle ciddi şekilde mücadele ediyordu. Yani bu yeni gelen komutanların ya da işte bakanların eskiyi böyle kötüleme şeyleri benim hoşuma gitmiyor. T S K bu, bu ülkeyi kuran, yani kurtaran ve kuran ordudur yani. Bir dönem FETÖ'ye teslim etmişseniz sorun T S K'nın değil.
ve her zaman olduğu gibi şimdi bir vatan savunmasında.
Ha, tabii. Yani sorun T S K'nın değil, sizin onu te- teslim etmenizden kaynaklanan bir sorundu. Yani e, bir, bir dönem evet FETÖ, FETÖ ele geçirmeye çalıştı ama Atatürk'ün subayları tekrar e, devreye girdi ve kontrolü sağladı. Yani bu, bu kadar basit.
Buradan ben Cahit Özkan'a bağlayayım diyorsun. Tamam ama bir araya bir çiçekçilerle ilgili mesajı gireceğim.
Tabii. Tamam.
Mansur Yavaş, sevgiyi dayanışmayla güzel diyor. Pandemide zor günler geçiren çiçekçi esnafımızdan çiçek satın alıp kahraman sağlık çalışanlarımıza hediye edeceğiz. Kendi açısından ya da Ankara Büyükşehir Cephesi'nden bu, bu şekilde bir yaklaşım var.
Müthiş, müthiş bir jest.
E, harika bir jest.
Mansur Başkan bu işi çok iyi yapıyor. Yani e, ihtiyacı olanla e, hani jest yapılması gerekeni o kadar güzel buluşturuyorlar ki.
Nasıl yapıyor ki? Yani böyle oturuyor. Bugün ne yapsam? Hani ihtiyaç sahibi kesimler. Yani sürekli yeni projeler, herkesi şaşırtan.
Ya işte şeyi hatırlıyor musun? Şehir, şehir hastanesinde bir sağlık çalışanı ya baş,
Mansur Yavaş gelse de bir anlatsa Deniz abi, hani nasıl çıkıyor bu, bu?
çıkmıyor televizyonlara ya. Tele, yani
Hani enerjimi orada harcayacağıma ben bunlarla uğraşıyorum diye düşünüyor tabii.
evet, evet. Şeyi hatırlasana, bir hemşire şey yazmıştı. Biz de aşure istiyoruz diye şeyi oraya götürüp koymuşlardı.
Ya evet.
Yani müthiş, ben hoşuma gidiyor yani.
Sosyal medyayı dikkatli takip eden bir ekibi var. Ee, onlara da günaydınlarımızı iletelim. Semtinizdeki çiçekçilerden ve hediyelik eşya satan esnafımızdan sipariş vererek sevgiyi çoğaltabilirsiniz. Burada da kendisi sağlıkçılara çiçekleri taşıyacak ama Ankaralılara da bir çağrı yapıyor. Çiçekçi esnafı zor da ve onları da ayakta tutalım diye.
Valla ben bu, bu hep şey derim yani, kapitalizmin oyunu falan derim ama bu, bu sene özel bir dönem. Onun için e, kapitalizmin oyununa gelip çiçekçi esnafına destek olmak lazım.
Bu kez kapitalizmin oyununa gelelim diyorsun.
Evet.
Sözcü gazetesi. Cahit Özkan'a geçeceğiz. Önce manşet. Hangi devleti yıkmayı planlıyorsunuz? İktidarın yeni anayasa projesinin ismine de sert tepki. C H P'li Gülizar Karaca, yeniden kuruluş anayasası diyen A K P'li vekile başlıktaki soruyu yöneltti. Burası Muz Cumhuriyeti değil dedi. Hemen altında yeniden kuruluş anayasası diyen A K P'linin FETÖ ilgisi. Bu haberi de okuyalım. Ümit Türk'ün haberi. Yeni anayasayla ilgili sözleri olay olan A K P Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ın ilginç bir siyasi geçmişi var. Özkan yıllar önce FETÖ'nün alçak kumpaslarının savunuculuğunu yapmıştı. Bir dönem Hukukçular Derneği Genel Başkanlığı da yapan Cahit Özkan kanal kanal dolaşarak Ergenekon ve Balyoz kumpaslarını savunmuştu. Şimdi bunu okudum. Sen de e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Türk Silahlı Kuvvetleri, eski Türk Silahlı Kuvvetleri değildir'den aslında biraz da buraya varıyorsun. Yani Ergenekon ve Balyoz kumpasları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kıymetli Atatürkçü komutanları, onların FETÖ'cülerin önünden çekilmesi, FETÖ'cülerin terfiye,
Tabii. Çekilmesi değil, çekilmesi çok masumane bir fiil yani.
yani evet, onların tutuklanması, hatta cezaevinde ölen değerli komutanlarımız ve sonra birilerinin yükselmesi, FETÖ'cülerin yükselmesi.
Hani it, itilmesi, gönderilmesi, tabii. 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 Evet.
Bunun da altını çizmek gerekiyor. Cahit Özkan'ın yeni açıklaması var Deniz abi. Diyor ki hani böyle yeniden kuruluş anayasası değerlendirmesi böyle sinir uçlarına dokundu. E, muhalefet ayağa kalktı, neyi yıktınız, neyi kuruyorsunuz diye.
Şimdi Cumhuriyetimizin kurucu değerlerindeki maddi ve manevi ruhla birleştirecek yeniden dirilişimize vesile olacak bu yeni anayasa.
Niye öldük mü ki biz? Öldük mü ki?
Şimdi tartışma da buradan gidecek işte. Bir
Hayır ama yani ne demek diriliş? Öldük mü? Türkiye Cumhuriyeti öldü mü de?
sinirlenmeni istemiyorum.
Yok, sinirlenmem de yani.
Haberi, hayır haberi, haberi izleyelim, ondan sonra sinirlenmeni istiyorum.
Tamam, tamam.
Ya şimdi değil, önden sinirlenme.
Yok, sinirlenmeyiniz. Bugün sevgililer günü, sinirlenmek yok.
Haberi, tamam peki. Haberimizi paylaşalım efendim.
Gelin hep birlikte yeni anayasa konusundaki tekliflerimizi yıl içinde hazırlayalım.
İşte şimdi Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinden maddi ve manevi ruhla birleştirecek, yeniden dirilişimize vesile olacak,
Kurucu değerler, manevi ruh ve diriliş, yeni anayasa, yeniden kuruluş anayasası olacak diyen ve sert eleştirilerin odağı olan AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan cümlelerini yeni çağrılarla açtı.
Türkiye'nin muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkaracak yeni anayasa yapma vaktidir.
AK Parti yeni anayasa için mutabakat ararken, nabız yoklarken Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'dan gelen yeniden kuruluş anayasası cümlesi sinir uçlarına dokundu. Siyaset neyi yıktığında neyi kuracaksın ortak tepkisinde buluştu.
Neyi yıktınız da yerine yenisini kuruyorsunuz? Cumhuriyet yerinde duruyorken sen neyi yıkıyorsun da yerine yenisini kuruyorsun da kurucu anayasa yapıyorsun? Perdelik kumaştan kendisine kefen geçiren ve ölmeye geldik diyenlere güveniyorsanız onların karşısına Kurtuluş Savaşı sırasında kefensiz yatanlar, o kefensiz yatanların torunları çıkar karşınıza.
Yeniden kuruluş anayasası ile kastımız yenileyici bir ruhla kuruluşumuzda bizi bir arada tutan maddi ve manevi değerleri yeniden hayata geçirmek suretiyle geniş katılımlı yeni anayasa yapma vaktidir.
Yeniden kuruluş anayasası çıkışıyla neyi kastettiğini bu sözlerle anlattı Özkan. Atatürk'ten alıntı yaptı. Cumhuriyet vurgusunu öne çıkardı. Darbe ve vesayetin karşısına modern gelecek ve diriliş hedefi koydu.
Zannediyorlar ki iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, yeni bir cumhuriyet kuracaklar ve bu cumhuriyetin kurucusu da Recep Tayyip Erdoğan olacak. Tüm iddialarıyla sınandılar ve kaybettiler.
Şimdi çıkmışlar yeniden kuruluş anayasası diyorlar. Neyi yıktınız da neyi kuruyorsunuz? Ne istediğinizde vermedik diyenlerin kurucu irade olması mümkün değildir.
Cahit Özkan tartışmayı kendi açısından noktalamaya çalıştı ama tepkiler yakın geçmişten FETÖ hatırlatmasıyla da büyüdü.
on iki Eylül iki bin on referandumu hemen öncesinde Ağustos iki bin onda Fener Ordu Evi'nin önünde FETÖ ağzıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpas kuranların öncülüğünde bir anayasa değişikliği yapmaya kalkmak, yarım kalan görevlerini tamamlamaya çalışan kriptoların işidir. Değişen sadece beyefendinin bıyıklarıdır.
Askeri yetkililer açısından görevi ihmal suçunu oluşturmaktadır.
Cahit Özkan, Yanında durduğun FETÖ bu cumhuriyeti yıkamadı. Şimdi bu cumhuriyeti siz mi yıkacaksınız? Bu cumhuriyet kolay kurulmadı. Sizin gibilere de kolay kolay yıktırmayız.
İktidarın açtığı yeni anayasa tartışmasında Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın da uygun zaman ve zeminde ilk dört maddede tartışılabilir çıkışı tepkilere neden oldu.
Zemin ve şartlar daha uygun olduğunda hepsi konuşulabilir.
Anayasamızın ilk dört maddesini hiçbir şekilde tartışma konusu yapmadık ve asla yapmayacağız.
Anayasamızın ilk dört maddesi devletimizin mihenk taşıdır. İlk dört madde ile sorunu olanların Türkiye Cumhuriyeti ile de sorunu vardır. Bu maddelerin tartışmaya açılması bile kabul edilemez.
Yeni anayasa tartışması daha en baştan sinir uçlarına dokunan çıkışlarla gölgelendi. Tansiyon yüksek.
Deniz abi, yeniden kuruluş anayasası, hayırdır neyi yıktınız da yeniden kuruyorsunuz? Böyle devam etti. Şimdi az önce senin de e, vurgu yaptığın diriliş anayasası vurgusu, hani ne öldü, kim öldü ki bir şeyi yeniden diriltiyorsunuz?
Tabii.
Şimdi buradaki eleştiriler,
Öldüyse de yirmi yıldır siz öldürdünüz yani.
buradaki eleştiriler haksız mı Cahit Özkan'a yönelik?
Ben, ben valla dinlemeden o yorumu yaptım. Yani demek ki aklın yolu bir, herkes aynı şeyi söylüyor. Yani ben bu biraz önceki haberdeki hiçbir açıklamayı dinlememiştim.
Hı hı.
Duyduğumda ilk aklıma gelen şeyi söyledim. Yani ne demek diriliş? Cumhur, hani Osmanlı için diriliş dersin ki T R T'de öyle diziler var. Yani Osmanlı'yı yeniden diriltelim, Cumhuriyeti bir kenara koyalım. Zaten reklam arası da demişlerdi doksan yıllık. E onu anlarım. Osmanlı için diriliş anayasası dersin de Cumhuriyet'in dirilişi ne demek yani? Öldürdünüz mü? Hasta adam mı Cumhuriyet? Şey mi? Bitkisel hayatta mı? Neyi diriltiyorsunuz? Yani şuna çok üzülüyorum. Hani işte biraz önce izledik. Ergenekon, Balyoz vesaire o kumpasları hatırlıyorsun değil mi? Biz biz ekrana çıkıp onları şey yaptığımız zaman e, vay darbeci falan diye gazetecileri de etiketliyorlardı. E, bu beyefendiler de orada bu, bu davaları savunuyorlardı. E, belki alet oluyorlardı, farkında değillerdi. Yani günahlarını da almayalım. Ama netice itibariyle verdikleri zarar ortada. Yani Türkiye on beş Temmuz'u e, böyle bir belayı yaşadı. Hani bu musibetten bir, bir nasihat çıktı ama
Çıktı mı? Yani devlet, devletin yapısına baktığımızda, bakanlar, bakanlıklardaki o kadrolaşmaya baktığımızda çıktı mı sorusu da yine duruyor.
ya çıktı, ben çıktığını düşünüyorum. Olsun, en azından, hayır en azından e, bunların hani kötü olduğu ortaya çıktı. Kötü niyetli olduğu, işte Ülkeyle ilgili niyetleri ortaya çıktı. Ee, ve ben şuna da inanıyorum. Yani bu, bu FETÖ meselesini Tayyip Erdoğan'dan başka kimse halledemezdi. Yani bu, bu C H P yapsaydı de, derlerdi ki bunlar din düşmanı vesaire derlerdi. Yani ta, hani Tayyip Erdoğan'ın FETÖ'yle mücadelesi konusunda e, ben hani samimi olduğu kanaatindeyim.
Evet.
Çünkü e, kendisine hedef aldıklarında fark etti durumu. Ama kendisine hedef alana kadar işbirliği yaptıklarını zaten kendisi de söyledi. Yani aynı menzile giden iki farklı şeydik dedi. E, şimdi dolayısıyla buradan kalkıp Türk Silahlı Kuvvetleri eski Türk Silahlı Kuvvetleri değil, İşte e, Ergenekon Balyoz'la mücadele et falan, ondan sonra da kalk Türkiye'yi yeniden diriltiyoruz. Yani öldüyse o zaman onu, onları yaparak siz öldürdünüz. Ama ben öyle düşünmüyorum. Türkiye hala dimdik ayakta. Atatürk hala milyonların yüreğinde. Bu ülkenin kurucu babalarına herkes hala o büyük saygıyı duyuyor.
Saygı, minnet.
Bu evet, bu cumhuriyeti hepimiz içselleştirdik, demokrasiyi hepimiz içselleştirdik. Yönetimlere kızdık mı ne diyoruz? O santık buraya gelecek arkadaş. Öyle değil mi? Düşün, bin dokuz yüz doksan dokuzda yüzde yirmi bir alan partiyi bu millet iki bin ikide yüzde bire düşürdü. Böyle içselleştirmişsin demokrasiyi. Bunları hesaba katarak bir şeyler söylemek lazım. Bu ülkenin ordusuna da, geçmişine de haksızlık etmemek lazım. Kurumlarına da, işte hani zenginliklerine de, servetine de laf etmemek lazım. Bunların hepsi öyle üç yılda beş yılda olmuş şeyler değil. bin dokuz yüz yirmide meclis kurulduğu andan itibaren, ki öncesinde başlayan milli mücadeleyi de katmak lazım. Bu cumhuriyet böyle adeta demir ağlarla örülmüş ve sapasağlam bir omurgası var. Bütün bu olumsuzluklara rağmen sarsılmadı. Yani FETÖ'cüler de sarsmadı, darbeler de sarsmadı. Hala dimdik ayaktayız. Onun için herkes söylediğini bilsin.